Selam arkadaşlar. Bugün yine alışılmışın dışında Caitlyn'cim tıklayacağım ekrana. Ha.
Canım çok pardon. Hakkını helal et.
Draktarlı Rammus nereden aklıma geldi bilmiyorum ama umarım güzel bir video çıkar ortaya. Ben eminim güzel bir şey. Olmasa atmam zaten şu an bu videoyu. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bakalım. Bakalım, çok ümitliyim.
Benim de kendime göre bir hayalim var.
İnşallah.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
Yan komşu televizyon dinliyor, sesi kulaklık var, kulağıma geliyor bak.
Televizyon kumanda sattığımın çocuğu.
Birazdan bağırmaya çağırmaya başlarım ben de. <laughs> Oğlum Q'muz ne kadar uzunmuş lan dedim, Q'yle gideyim.
Ayranın yok içmeye, Adidas'la gidersin sıçmaya. Amına kodumun sefil pezevengi.
E hazır. Veigar'ın E'si hazır. Yapıştır Veigo.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Mükemmel bir genç.
Mükemmel bir oyunculuk. Şakacıktan burayı görmediniz sayıyoruz.
Şimdi.
Şimdi bunun redini çalacağım. <laughs>
Zaman. O zaman. Ben niye böyle konuşuyorum ya, dur. Bunu çalayım beyler. Orada Veigar'a ping attım. Veigar gözüm bende olsun.
Merhabalar.
Aha.
Şuna bak, şuna şuna.
Aha yanımdan gidiyor.
Beni görmedi inşallah.
Aa gördü, gördü, gördü. Görmemiş de olabilir. Görmüş de olabilir. Niye kırmızıya gelmedi? Ha.
Anladım. Birazdan ona dönme yapabiliriz.
Ha, niye gelmedi diyorum. Belki de görmedi şeyi, geçti ya.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen?
Gel gel gel, kitlen bana, kitlen kitlen kitlen, kırmızını da aldım. Yakıyorum oğlum seni, yakıyorum.
Su yakmıyoruz biz burada. Can yakıyoruz, can.
Kırmızına niye bakmadın lan ha?
Ananı s**meye geliyorum oğlum, geliyorum.
Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır aslanım, buna da geldim.
Ya bu nerenin iti ya? Bu ana koyduğumun evladı nereden gelmiş buraya ya?
Bunu bir yavaşlatsana bunu. Bunu bir yavaşlan bana yanı yazın ya kan. Oğlum yavaşlatsana, W'nin de mi yok ipne?
Gören de fakir sanacak ha.
Vay seni W'ne sıçam. O zaman manası yok. Bak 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 bak.
Dur geliyorum geliyorum. Dur a**ına koyduğum.
Gel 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 gel. Gittin mi lan? Ha?
Ağzımız yalama oldu, çenemizin yanlarından duman çıkıyor, yeter ya.
Müşat öldürdük lan. Oğlum çok kanseriz lan. Kayn nerede? Kaynı bulun bana.
Bulamıyorum ki onu. Nerede o, nerede? Kim geldi?
Aha, aha kendi ayaklarıyla geldi.
Seninle bizim meselemiz bitmedi daha.
Dal bana. Bak kaçarmış gibi yapıyorum. Aa şu an bile beni kesemez.
Anasını bile s**erim. Kapına bile korum onun. Kırmızı var lan.
<laughs>
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Gel lan buraya. <laughs> Adam adam adam. Oğlum kendin kaşınıyorsun lan. Ha? Hemen hemen tekerlek olak devam beyler. Yampiri mampiri almadım daha. Kendi ormanımı dönmedim ben ya. Mid yardım istiyor, bir dakika. Şuna girersem gel buraya. Ama adam oraya totem attı. Gitme oraya. Tamam bu benim hatam diyor. <laughs> Komik lan bu. Vallahi komik ha. Aa arkamda Garen var.
Lan Garen var. Koşuyorum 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 koşuyorum. Çabuk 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 çabuk. Tamam kaç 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 kaç. Garen gelmiş. Seni sattım moruk, Allah'a emanet. Bu Garen ne rotasyona çıktın bebeğim sen?
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Çok mu kızdın bana? Çok mu kızdın bana? Gel kapışalım.
Evet, gel buraya şimdi.
Bana çok kızmış arkadaşlar. Harbi sağlam kızmış bana.
Bak hele ben seni nasıl s**eceğim bak.
Beni tahrik etme.
Ay, teşekkür ediyorum. Bu da senin hatan. Kayn. Kayn gene öldün lan. Gene gittin lan. Altta 4 Twisted Fate var. O da gitti lan. Bu da senin hatan mı? Kayn. Yavrum benim. Oğlum draktar alayım. Ondan sonra görün olayı bak. Bunu aldım. Ayakkabı şart, yırtıcı girdim çünkü basmam lazım. Kendi ormana mı döneyim? Mavi alayım, sonra bakacağız durum şartlara. Bu arada arkadaşlar video müthiş bir yere gidiyor. Sizlerden ricam. Telefondakiler bak hiç tam ekrandan çıkmıyorsun. Elinde ya şu an. Yukarı kaydır, sol altta like çıkıyor. Bilgisayarda tam ekrandasın. Mouse'un orta tuşunu aşağı indir. Şu tuş. Altta sol altta yine like butonu çıkıyor. Abone olmadıysan da abone olursan sevinirim. 2 saniyelik şeyler. Şimdi çarpıları da kullanmaya özen gösterelim. Q'yu fulluyorum sürekli tekerlek dönmek için. Harbi çok merak ediyorum ama ya nasıl olacak draktar falan. Şimdi buradan topa gelsem. Lan pıttık seni niye gene manan yok? Oğlum sen niye manan harcıyorsun lan? Ha? Geldim oğlum ya, yemişim mananı. Mana mana. Mana bu mana bu. Baba baba nereye gidiyorsun nereye? Vur oha. Ben çok vuruyorum ha. Ayakkabıya basarım. Koşuyorum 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 koşuyorum. Önüne geçiyorum. Sağ kulvardan Ogün Demirci. Sol kulvar. <laughs> Oğlum çok zevkli lan. Aa şimdi Kayn'ı bulayım da ormanda. O zaman görüşeyim ben onunla. Buradan direkt mid'e gank atabilirim hatta. 8 saniyem var. Aa cana bak, bunun da flash'ı da yoktu lan. Zınk. Niye çalıyorsun? İpne. Ha? Yakıştı mı sana şimdi bu? Tamam bunu da patlattık. Şimdi Kayn alt taraftaydı. Kayn'a çökebilirim. Derken iyi insan lafın üstüne gelirmiş Kayn. Kayn yakalayayım seni. Bir dur la. Hele bir dur la. Hele benim ultim vardı lan. Hele benim ultim var lan. Anasının. Zıng. Canı az ya bak, o nasıl hemen çökmeye gitti ona. Bana gel bana. Erkek. Bana vur erkek. Bana vur erkek. Adam motor oldu oğlum. Motor oldu ki. Ben gidiyorum şimdi kırmızı çıktı. Kar kırmızısına gelecek izle. Çok söveceksin bana ama kusura bakma ya. Oha. Çarpını ne ara bitirdin sen? Çarpı ne ara bitirdin? Gördün mü kaçtan attı çarpı? Nereye gitti lan? Oha aha adam modemi söktü götürüyor. Adam bilgisayarını söktü götürüyor ekranı. Ne işi gücü bırakmış çarp atmış her yere ya. Ben gidiyorum ya. Geliyorum lan sana geliyorum lan. Baba o hareketlere bak, artistlik yapıyor bizim Nasus. Yapıştır lan Nasus. Ne oldu oğlum? Nasus yapıştır Nasus. Nasus vur aslanım vur. Vur önüne atlıyorum bunu. Vur. Vur. Vur Nasus. Nasus bir tane daha vur be. Nasus bir tane daha be. Çok değil be. Oğlum ben bu arada tank mank değilim ha.
Allah'ım öldürdüm. Tank değilim ben. Ogün cozutma bu arada. Ben draktar kasıyorum. Allah'tan ondan öldürdük de bir şeyler geldi. Tamam dönebiliriz artık. Alev ejderi var. Almayacağım. Git. Alevi al kanka. Ben almayacağım. Ne Twisted Fate geliyor. Döndüm. Vallahi döndüm. İlk defa bu oyunda eğleniyorum diyor. Deliye bak ya. Twisted Fate. Aa, ikiniz de birbirinizi öldürdünüz. Şimdi Draktar'ı bitirdik. İlk deneyimi kimde görelim? Kayn'da görelim tabii ki. Kimde göreceğiz baba? Aa, canı da yok. Bire bastım. Kayn tam karşıma çıkabilir birazdan. Ama sokuk. Yapma işte şunu. İzleyiciler bir şey görmek istiyor. <laughs> Öyle daha güzel oldu lan. Aa, Garen sapıttım bir de gelmiş. Garen nereye gidersen git.
Popon arkandadır.
Hayır ya, hayır ya. İşte hayır. İlla kafana mı atlayayım? Kafana mı atlayayım illa lan? Ha? Oğlum çar vuruyor lan. Nasıl yakıyorum, nasıl yakıyorum? Sen gel buraya. Sen ulti atmadan o çocuğa, sen bana atarsın ultiyi. Oğlum harbi atar ha bu ultiyi bana. Deli misin lan sen? Ben kaçıyorum. Garen'e bulaşılmaz arkadaşlar. Aa, gönlüm, Garencim. Balım bir tane çikolatam. Gel gel vur bana vur. Ha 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 bana vur bana. Oğlum sen bak ikidir killerimi çalıyorsun. Pezevenk kim bekletiyorsun lan, doğru söyle. Şimdi geç bunlara geç. Suikastçı ver, assassin ver. Suikastçı ver. Yo Talistar anasını satayım. Coştum ben beyler. Ben coştum. Beni tutmayın. Ahahaha. Ulan mal Yasuo. Sana yırtıcı bastım, geliyorum oğlum. Sana çok fena geliyorum oğlum. Seni elimden kim alacak oğlum? Oha. Gel gel. Çalma lan. Ha. Vallahi aldım. Çok sağlam vuruyorum ya. Bu arada şöyle bir psikolojiye girebilir insanlar. Kim seriye bağladı? Kayn mı seri? Kayn nasıl seriye bağlıyor? Lan dedim bir an ne oluyor? İyi Pyke beyler çok yarıyordu adamlara, o yüzden dedim. Garen konusunda sıkıntımız var. Garen beni de hiç edebilir şu an. Ters bir şey demiştim. Adamlar beni tank sanıyor olabilir. Garen ben sen ölüyorum, sen neredesin ipne? Hasaki ile Misfortune. Ben geliyorum ballarım. Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı. Hop, akşam ev var mı? Yalnız içen varsa küstüm. Görünmezim şu an, beni bulamıyor. Oo, bana vuruyor, bana vuruyor. Vur lan bana vur. Vur lan vur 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 vur. Zing. Oğlum çar çok güzel. Bir tane de tank itemi alsam çok daha süper olacak ha. Olaya bak. Şurada lan, şurada adam lan, şurada lan. Lan oğlum kör gözüne. Baba baba burada. Lan yanında lan adam. Ay görmüş bari lan. Görmedi falan sandım beyler. Sonradan giriş yapacağım. Şimdi giriş yapıyorum. Ayakkabıya bastık. Şu ibneye giriş yapacağım. Özellikle sana geliyorum oğlum. Sen. Sen gel. Sen baba baba vuruşa bak benim. 173, 200, 250, 250, 250 vuruyorum ha. Şimdi bota geliyorum. Garen hariç herkese kapışırım baba.
Aha içinde. İçinde kardeşim. Rahat ol, rahat ol. Ben de onun içindeyim. Rahat ol. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Zınk adamsın. Garen geldi baba. Görünmeziz. Garen üstüne koşuyorum. Oy, Miss Fortune senin üstüne koşuyorum artık. Bir kişi eksik. Vur bana Miss Fortune, kendini öldürttür. Adamsın. Dönelim hemen. Bu ne diyor lan? Junktiv gank geldiyse hani delireceğim. Kendi jungle'ına sövüyor. Okey. Şimdi talislarımız bitti. Allah aşkına. Yo mu? O kadar şaşıracak bir şey yokmuş lan. Aa, karşı mavi çıkıyor. Hop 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 hop. Geldim aslanım geldim. Bu kim lan? Bu hayırdır lan, artistlik yapıyor lan sana. Yapıştır oğlum. Yapıştır bebeğim. Aha sana attı lan ultiyi. Ben bunu yedim moruk, direkt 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 zaman kaybetmiyoruz. Baba tiftit ne yapacağım bak. <laughs> Kafana uçtum onun arabadına, bu nasıl bir ölüm şeklidir lan. Ha sardı.
Sarıyor.
Aa Yasuo tekrar sağlarda. Yasuo. Ne haber? Aha Nasus seriye bağladı. Nasus gelip bunu çalma. Nasus oğlum sen niye oraya gidiyorsun? Niye benim elimden ona gidiyorsun itne? Kesemeyeceksin. Burada bir Kayn vardı. Ben Kayn'a bakıyordum. Kayn aşağı kaçıyordu. Kaçtı. O da benden kaçabilir miydi? Kayn eskili gelmiş miydi? Gelme. <laughs> Onu satayım. <laughs> Gelmemişti. Şimdi yoğumu da bitti. Şunu da şöyle hemen 3'e çekelim. Nereye gitti lan? Yampiri kayboldu, gördünüz mü beyler? Geldim kardeşim benim. Geldim kardeşim benim. Kaçar mı lan o benden? Zınk. Oğlum benim vuruşlar çok daha felaket olmaya başladı ha. Kalkanım var diye şeyin kalkan yayına denk geldi bir de. Onu da hiç ettim. Yasuo şey. Garen gel lan buraya. Garen. Garen de geri vites yok ha. Sürekli gidiyor adam ileri. Q'sunu kullan. Baba beni gördü kaçıyor. Bak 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 bak. Beni gördü nasıl kaçıyor. Şuna yardım tutun arkadaşlar önünü. Gel lan buraya. <laughs> Atlayalım beraber atlayalım. Anca beraber kanca beraber oğlum. Anca beraber kanca beraber değil. Zing. İyi bana 2 kill parası geldi, yok gelmedi. Abo bizim alamıyorlar. Şş, şş, şş. Dayan. Dayan geldim. Dayan geldim geldim geldim. Ama sana gelmedim oğlum. Sana geldim lan. Kaçma lan. Kaçma lan kaçma lan. Kaçma lan. Gel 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 gel. Giremedim mi lan içeri? Kafana atlayayım lan o zaman. Kafana atlayayım lan o zaman. <laughs> Bir şey yok şimdi sana da geleyim. Gelmeyeyim dur. Şu an gelmeyeyim. Şu an geleyim. Şu an geleyim. Şu an geleyim. Öndeki minyonu çek. Ula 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 ula. Kaç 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 kaç. Yer biz oğlum bu. Öleceğiz ha. Vallahi öleceğiz ha. Ula bizim çocuk. Ben gidiyorum. Çekil önümden minyon.
Zing ananı <laughs> Analar <laughs> ölüşe bak. Çok iyiydi be. Vah. Nasus oyunu bitireceğim pezevenk, dursanız oğlum. Bir de gecenin kıyısı alıyorum, anlatamam size olacakları. Oo, ortalık karışmış. Aa, şu halime bir bak. Geldim. <laughs> Lan ölmüyormuş lan adam. Aa, Yasuo'ya bak, hepimizi zıplattı ya lan. Hemen şu alandan kaçalım. Yasuo'yu gebertelim. Güzel oynadık burayı. Fakat daha iyisi olabilir mi? Aha! Aha! Hayır! Sıçtım batırdım. E yerine düz vuracaktım. Vuramadım ya. Ah, benim hatam. Şimdi daha iyi, Allah aşkına sen şaka yaparsın. Aa, 4 daha mı yapsak? Nasıl olur? Nasıl olmaz ki? Na Caitlyn'i kovalıyorlar. Geldim lan. Geldim lan, dur. Dur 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 dur. Pyke da burada. Geliyorum moruk. Geliyorum moruk. Sen nereye, ben oraya. Aha, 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 bana çalışıyor. Oo. Ola ola ola. Siz kimsiniz lan bana çalışıyorsunuz? O atlarım lan kafanıza. Oha, öldüm. Vallahi öldüm. Evet, sıkıntı baş köşede arkadaşlar. Çünkü tek kaldığımız zaman nane yiyoruz. Vara bakmaya gerek bile yok. Gel buraya. Sen bir gittin moruk sanki. Siz nereye geliyorsunuz kızlar bir? Siz de bir gittiniz. 2'de 2 attım lan. Lan o nereye gitti lan? O nasıl ulti lan? İnsafsız. Koş koş koş. Bak bak bak, kim kaçıyor buradan? Kim kaçıyor? Kim kaçmaya çalışıyor buradan? Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Bana vur lan. Kışkırttım mı? Her şeyi yaptım adam. Enayi kendi çektiğine kendi tutturamadı. Baron gelin beyler. Çarpım yok, inşallah çaldırmayız. Derken bir dönüş yapıyoruz. 1750 item bitti mi? Bitmedi. Ne yapalım? Mal Kabrodovic. Ha öyle öyle durursun öyle. Bak yardım istiyor kardeşim. Dur dur dur, şimdi değil, sırası değil. İtem bitiriyoruz. Lan oğlum iş yapmayın. İşte iki kişisiniz. Ne yapabilirsiniz ki ya? Arkadaşlar mantıklı oynayalım. Mantıklı oynayalım. Zor değil. Tamam, ben full artı full oldum bu arada. Alayına yürürüm bu saatten sonra. Daha ileri çıkacak ya. Gel gel gel. Sen gel gel buraya gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Lan oğlum ya. Lan oğlum ya. Gel gel gel. Gel oğlum, yakalayacağım ki ben bu ipneyi. Ama kule var. Kayma ejderi çökmüş. İbne kayna bak. Burası kaçtı lan elinden. Ay yavrum benim. Nereye gitti lan? Lan nereye gitti lan? Sen gel dışarıya. Sadece dışarıya gelmen için böyle bir şey yaptım. Öl bakayım, ben kaçayım buradan. Ben kaçıyorum, Allah'a emanet. <laughs> Veigar'ı öldürdük arada. Helal et Veigar. Ay ay cana bak cana, entarisi dım dım yar. Gelir diye umdum ay ananı.
Bir anda dönerim sana aklını alırım. Vay s**eyim ananı. Neyin öldürüyor senin beni, neyin öldürüyor? Beyler bir anda yapma be, deli oldum, ölüp ölüp duruyorum ya. Late'de sıkıntı. Late için mükemmel hasar. Vurduğumu yamultuyorum ama bir anda peki yapmamız yok mu? Öncelikle bu. Sonra tabii ki bu. Sonra bunu alırsak iki tarafa da mantıklı. Ve son item tank olmalı. Zırh veren bir şey olmalı. <laughs> 80 zırh ne lan? Tamam, bir de bunu aldım. Hadi şimdi öldürsenize beni. Hadi bir de bu da bundan alıyorum. İki build yaptım. Anasını satayım. Gelin bakayım. Her şeye basacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dur 7 kalsın burada. Şunu 1'e koyalım. Şunu 3'e koyalım. Hadi gelin öldürün bakayım beni. 5'e de basalım. Gel şimdi. Şimdi benden korkmuyor, tamam mı? Diyor ki ben bunu öldürebiliyorum. Cana gidiyor diyor nasıl olsa. Bak şunu gördün mü şunu? Bak bak, bunlar hep akıl taktik oyunları. Çek oğlum onu. Aynen. Vur bakayım bana şimdi. Ha şimdi kendi kendinizi öldürün. Vurun bakayım bana. Ben atlıyorum içeri. Gel gel. Gel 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 gel. Hadi vurun bakayım. Vurun, hasar yemiyorum lan, hasar yemiyorum oğlum. Bak gördün mü ters psikolojiyi, gördün mü? Gördün mü? Ölmüyorum beyler ama öldürüyorum. Bak şu taktikle belki de oyun kazandık. Ya muazzam ya şu oyun. Seviyorum seni League of Legends be. Nasıl taktik? Bir anda item değiştim. Vur lan kuleye, sen de vur oğlum. Herkes vursun. Canım gitmiyor. Harbi canım gitmiyor lan, şaka maka. Evet arkadaşlar, şu muazzam videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Kırmızı butona basmak zor değil. Çok teşekkür ediyorum. Valla canım gidiyor. Ve like atarsanız muazzam olur. Sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.